Ailecek gamsızlar! Sette katil olan ünlü aktörün kızı dekolteli pozlarını paylaştı. Film çekimi sırasında yanlışlıkla görüntü yönetmenini öldüren Alec Baldwin'in model kızı Ireland Baldwin, Cadılar Bayramı pozuyla dikkat çekti. Sevgilisiyle samimi pozlar veren Baldwin paylaşımında paparazilerden de dert yakındı. Dünyaca ünlü aktör Alec Baldwin, Rust filminde çekiminde sahne için kullandığı kuru sıkıdan çıkan gerçek mermilerle yardımcı yönetmen Hutchins'in ölümüne neden olmuştu. Olay dünya gündemine bomba gibi düşerken tüm gözler aile üyelerine çevrildi. Hutchins için ilk zamanlar duygusal paylaşımlar yapan Ireland Baldwin cesur pozlarına da ara vermişti. Cadılar Bayramı'nda kutlamaya katılmayan Baldwin bu özel geceyi evinde arkadaşlarıyla kutlamayı tercih etti. Genç model ilginç makyajıyla verdiği cesur pozlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ünlü model göğüs dekoltesine yer verdiği kostümlü pozlarını paylaşıp evinin çevresinde çok fazla paparazinin olduğunu söylerken "Kutlayacağımızı düşünmemiştik ama eski kostümler ve kan bulduk. Gerçekten iyi yemek yedik. Tekila içtik, birkaç arkadaşla görüştük, korku filmi izledik" açıklamasında da bulundu.